Memenin büyüklüğü ve sarkıklığına göre jinekomasti 4 alt grupta gruplandırılabilir. Grade 1, genellikle memenin bir miktar fazla olduğu, deride sarkmanın olmadığı durumlardır. Grade 2, meme dokusunun kadındaki kadar büyük olduğu, yine sarkmanın olmadığı durumlardır. Grade 3 ve 4 artan şiddette olmak üzere hem meme dokusunun büyük olduğu hem de deride sarkmanın olduğu durumlardır. Grade 1 ve 2'de liposuction gibi yöntemlerle ya da meme başından girilen yapılan kesilerle tedavi etmek mümkündür. Bu nedenle çok fazla iz kalmaz. Fakat grade 3 ve 4'te cilt fazlası, cilt sarkması olduğu için bu kişilerde deri dokusu çıkarılarak işlem yapılması gerekir, ameliyat yapılması gerekir. Deri dokusu çıkarılan bölgelerde çizgi şeklinde iz kalması görülür. Herkese iyi günler.